B-2 hayalet uçakları sığınak delici bombalarla Amerika Birleşik Devletleri'nden havalandı. 36 saatlik uçuşun ardından İran'ın nükleer tesislerine hedef aldı. Ancak ABD basını saldırıların amacına ulaşamadığını yazdı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayın yapan CNN ve New York Times saldırıya ilişkin hazırlanan Pentagon'un ön raporunu yayımladı.
Well, thank you for joining us this morning.
Buna göre 22 Haziran'da Fordo, Natanz ve İsfahan'da düzenlenen saldırılar nükleer tesisleri tamamen yok etmeyi başaramadı. Saldırılar bazı tesislerin girişlerini kapatmayı başarsa da yer altındaki yapıları yıkamadı. ABD istihbarat kurumları saldırı öncesinde İran'ın nükleer bomba üretmeye karar vermesi halinde bunu yaklaşık 3 ay içinde gerçekleştirebileceğini değerlendiriyordu. Son saldırıdan sonra hazırlanan yeni raporsa programın 6 aydan kısa bir süreliğine ertelendiğini belirtiyor. Raporda santrifüjler de dahil olmak üzere nükleer programın temel bileşenlerinin aylar içinde yeniden çalıştırılabileceği sonucuna varıldı. CNN ve New York Times'ın haberi ABD Başkanı Donald Trump'ı kızdırdı. Trump her iki kurumu da yalan haber yapmakla suçladı.
Yalan haber kanalı olan CNN, başarısız New York Times'la birlikte tarihteki en başarılı askeri saldırılardan birini etkisiz göstermek için birlik oluşturdu. İran'daki nükleer tesis tamamen yok edildi. Hem New York Times hem de CNN halk tarafından acımasızca eleştiriliyor.
Something otherwise is speculating with other motives.
ABD'nin İran saldırısı Trump'a Hollanda'daki NATO zirvesinde de soruldu. Trump, İran'ın uranyum zenginleştirmeye devam edemeyeceğini iddia etti.
The last thing they want to do is enrich anything right
İran'ın şu anda yapmak isteyeceği son şey herhangi bir şeyi zenginleştirmek. Onlar toparlanmak istiyor ama biz bunun olmasına izin vermeyeceğiz. Askeri açıdan da vermeyeceğiz. Bence sonunda İran'la bir ilişkimiz olacak. Ben bunu görüyorum. Bakın son 4 günde bir ilişkimiz oldu. Ateşkesi kabul ettiler ve bu çok eşit bir anlaşmaydı. İkisi de bu kadar yeter dedi. İkisi de böyle dedi.
now. Enrich. They've been trying to do it. By the way, it's hard to enrich.